Ay Nezaket, niye zahmet ettin yavrum bu kadar? Ne gerek vardı ya? Altı üstü bir kahvaltı yapacaktık be yavrum. Ay benim güzel kızım, ellerine sağlık, ellerin dert görmesin. Oğlum sen habile geç bakayım. Nezaket kızım, gelin kızım benim yanıma gelsin. Şöyle yan yana yapalım kahvaltımızı. Ay canım benim ya. Ne kadar zahmet etmiş ya. Ne kadar emek vermiş ya. Hay ellerine sağlık. Ay Nezaket sen öyle öbür tarafa geç yavrum. Ben oğlumla birlikte oturayım şöyle. Aramıza girme haydi. Hadi hadi sen kızım öbür tarafa doğru geç bakayım. Nezaket ya, sen incir reçeli olmadan kahvaltı yapmadığımı bilmiyor musun benim? Oo yavrum ya. Patatesi çok kızartmışsın ya. Benim gibi yaşlı bir kadın nasıl yesin bu kadar kuru şeyi? Oo, sen ha buradan bana bir çay doldur bakayım. Ah, sen bir çay doldur da gel bakayım. Yavrum bu ne müsriflik. Demeyeyim demeyeyim diyorum ama bu ne müsriflik. Bu şekilde bu bura ocak mı dayanır? Ya izlemiyor musun sen dizileri? Zengin adamlar bile beş tane zeytinle kahvaltı yapıp kalkıyorlar. Bu nedir ya? Aa, bırak savunma bana. Savunma bana onun. Oğlum ya. Oo, biz bugünlere böyle kolaylıkla mı geldik? Nedir bu? Vallahi ben sana söyleyeyim, bu Nezaket senin ocağına incir ağacı dikecek bak. Ben ölmeden görürsem gördüm. Görmezsem sen söylersin, anarsın beni. Öldükten sonra anarsın beni yavrum.